Atalarımızdan işitirdik. Ergenekon'un dışında geniş ve güzel bir ülke varmış. Atalarımız orada otururlarmış. Tatar baş olup öteki boylarla birlikte bizim uruğumuzu kırmış, yurdumuzu almış. Artık Tanrı'ya şükür, düşmanlarımızdan korkarak dağda kapanıp kalacak durumda değiliz. Bir yol bularak bu dağdan göçüp çıkalım. Bize dost olanlarla görüşür, düşman olanlarla güreşiriz dediler. Hepsi bu düşünceyi beğendi. Çıkmaya yol aradılar. Bir türlü bulamadılar. Bir demirci, ben bir yer gördüm. Orada bir demir madeni var. Sanıyorum ki bir kattır. Onu eritirsek yol buluruz dedi. Gidip orayı gördüler. Demircinin sözünü uygun buldular. Dağın böğründeki çatlağa bir sıra odun, bir sıra kömür dizdiler. Deriden yetmiş körük yaktılar. Yetmiş yere koydular, ateşlediler. Tanrı'nın gücüyle demir eridi. Bir yüklü deve geçecek kadar yol açıldı. O ayı, o günü, o saati belleyip dışarı çıktılar. İşte o gün Türklerce bayram sayıldı.